Arkadaşlar asansör çekeceğim. Eker Meydanı'ndayız. Panosu var. ThyssenKrupp eksi bir işlemiyor. Z'ye basın. Kapandı. Yine.
Mavi etiketli.
Evet, çınar da var. Burada bir şey var altta. Bakın biz varız. Bakalım. Böyleymiş. Bire basalım. Kapısı açılıyor. Bakın. Böyle. Kapı kapanıyor. Çıkıyoruz. Bakın böyle.
Konuşuyor.
Konuşuyor evet. on üç kişi bin kilogram. iki bin on dört model.
Kartlı. Eksi bir kartlı.
Evet bakın. Eksi bir işlemiyor. Evet. Bugünkü videoda bu kadar. Sizi seviyorum, öptüm. Bay bay.